Kontakt lensleri takmak ve çıkarmak pratik yaptıkça kolaylaşır. Lens kullanan herhangi birine sorun. İlk başta imkansız gibi gözükse de yakında çok kolay gelecektir. İlk günlerinizde size destek olmak ve lenslerinizi güvenle kullanabilmeniz için yardımcı olmak adına buradayız. Öncelikle lensleriniz, antibakteriyel sabun, iyi aydınlatılmış bir ayna ve temiz tüy bırakmayan bir havlunun yanınızda olduğuna emin olun. Antibakteriyel sabunla ellerinizi yıkayın. Ardından temiz ve tüy bırakmayan bir havluyla tamamen kurulayın. Ciddi bir göz enfeksiyonu riskini önemli ölçüde artırabileceği ve görme kaybına yol açabileceği için kontakt lenslerle her türlü su temasından kaçınınız. Bu durum duş alma, yüzme ve diğer suyla olan aktiviteleri kapsamaktadır. Kontakt lenslerinizi kullanmadan önce daima ellerinizi yıkayın ve tamamen kurulayın. Her defasında aynı lensle başlamayı alışkanlık haline getirmek faydalı olabilir. İlk lensinizi ambalajından çıkarın. Sağ lensiniz için sağ işaret parmağınızı, sol lensiniz için sol işaret parmağınızı kullanın. Lensinizi parmak ucunuza yerleştirin. Ters düz olmadığına emin olun. Kase gibi yukarı bakacak şekilde olmalı. Bir sonraki adımdan önce parmaklarınızı havluyla kurulayın. Göz kapaklarınızı tutmakta yardımcı olacaktır. Şimdi hafifçe çenenizi kaldırın ve aynaya bakın. Ters taraftaki elinizin işaret parmağını kullanarak göz kapağınızı kaldırın. Kirpik çizginize mümkün olabildiğince yakın ve merkezinden sıkıca tutun. Diğer elinizin orta parmağıyla alt göz kapağınızı kirpik çizginize mümkün olduğunca yakın ve orta kısmından sıkıca tutarak aşağı çekin. İki gözünüzü açık tutmaya odaklanarak aynaya bakın. Göz kapaklarınızı sıkıca tuttuğunuzdan emin olarak lensin bulunduğu işaret parmağınızı çok yavaş bir şekilde gözün renkli kısmına doğru getirin. Eğer ki lens düzleşirse parmağınıza tekrardan yerleştirin ve yeniden başlayın. Lensi gözünüzde hissettiğinizde yavaşça işaret parmağınızı kaldırın ama kirpikleri tutmaya devam edin. Baloncuk kalmaması için yukarı, sola ve sağa bakın. Aşağı bakın ve alt göz kapağını bırakın. Düz ileri bakın ve yavaşça üst göz kapağını bırakın. Göz kapaklarını aniden bırakmaktan kaçının. Bu, lensinizin sıkışıp düşmesine neden olabilir. Lensin yerine oturması için birkaç kere gözünüzü kırpın. Bu adımları diğer gözünüz için de uygulayın. İşlem tamam. Şimdi sevdiklerinizle güzel bir gün geçirebilirsiniz.